Şimdi arkadaşlar, demek ki hak sahibi için dua et. Yani eğer helallaşmak mümkün olmadıysa hak sahipleri için dua et. Onlara tasaddukta bulun. Her vakitte Kur'an okuyup dua edip fukaraya helal malından sadaka verip sevaplarını hak sahiplerine bağışla. Yani sen de kimin hakkı varsa ne yapacaksın? Her vakit Kur'an oku, dua et, fukaraya helal malından sadaka ver, sevaplarını hak sahiplerine bağışla. Neden? Yarın ahirette o sahipler, hak sahipleri gelecekler, haklarını alacaklar. Vaktiyle o hakkı sen yatır. Kime? Allah'a yatır. Fakire bu şekilde yatıracak. Ne diyecek? O zaman Cenab-ı Allah, Allah'tan umulur ki Allah kıyamette hak sahibini senden razı kılar. Yarın kıyamette bir kimse Ya Rabbi benim filandan hakkımı alıver diyecektir. Hak sahipleri Ya Rabbi benim filandan hakkımı alıver diyecektir. Cenab-ı Allah eğer dünyada deminki söylediğimiz gibi hak sahibine bir şeyler verdi de sevabını onlara bağışladıysa Cenab-ı Allah o zaman o kimseye diyecek ki bir cennet gösterecek. Ey kulum, bu cennetimi alırsın, o kimsedeki hakkından mı? Hakkını mı alacaksın? Adam bakar ki cennetin güzelliğine hak sahibi cenneti hoş görür. O zaman demek ki Cenab-ı Allah ne diyor? Bu cennetimi alırsın, o kimsedeki hakkın mı? Yoksa hak neyi istiyorsun der, neyi diyor kul o zaman der ki Ya Rabbi cenneti alırım der. Cenneti alırım deyince Cenab-ı Allah emredip ikisini de cennetlik yapar. Ama bu haberler dünyada bunun acısını çekip de hak sahiplerine, onların namı hesabına hayır verenler içindir. Mesela ben demin dedim ya, adam dua ediyor her beş vakit namazının arkasında, Ya Rabbi anama babama affı mağfiret eyle, kardeşlerime affı mağfiret eyle, akrabalarıma affı mağfiret eyle. Ulan akrabalarına ne yapacağız? Ulan oğlum, akrabaların çok hakkı geçer. Kimisi sana yedirmiştir, kimisi içirmiştir, kimisi sevmiştir. Hepsinin hakkı vardır. Onun için akrabalar, bir adamın akrabaları hakları daha fazla olur. Onun için akrabalara her duada anama, babama, kardeşlerime Akrabalarıma dedikten sonra Ya Rabbi bende hakkı olanlara velimen lehu hakkun aleyne, bende hakkı olanlara affı mağfiret eyle. E şimdi sen ömür boyu sende hakkı olanlara ne yaptın? Sen affı mağfiret diledin. Cenab-ı Allah senin yalvarışını senelerce duydu. Cenab-ı Allah o kimselere ve o kimselere karşı bu hak sahiplerine bu cenneti verecek. Yoksa vay babacığım vay, adam yalancılık yapmış, dolandırıcılık yapmış, hırsızlık yapmış, hainlik yapmış, yatmış üstüne, yatmış üstüne, ne ağlamış, ne inlemiş, ne kimsenin hakkını vermiş. Ondan sonra da Cenab-ı Allah onu ahirette kurtaracakmış. Öyle yağmasanın böreği yok. Ha, eğer ummak bir şey, o bir şey umuluyorsa o zaman şimdi bak iyi dikkat et. Rivayet olunan bu haber deminki söylediğimiz yukarıdaki Allah-u Teala'nın cennet vermeyle helallaştıracağı adam, bu adam öyle bir insandır ki bu yapmış olduğu günahlarına gece gündüz pişman olur. Hak sahibi için durmadan yalvarır, gözyaşı döker. Öyle kimseleredir. Bir de kime biliyor musunuz? Bir adam muzdar kalmış, ne yapsın başka çare bulamayınca başkasından ödünç almış. Ama nerede ödünç aldığı ödüncü de ödeyemeden adam ağlayarak ölmüş. Ya Rabbi ben borcumu da ödemedim diye ağlayarak ölmüş. Bu kimselerin borcunu Allahü Teala kefildir, ödeyecektir. Yoksa tutmuş adam boyundan fazla borçlanmış, Allah ona kefil olmaz. Allah'ın kefil olacağı bellidir. Şimdi gelelim bir de hayvanat hakkına. Arkadaşlar, insanlarla helallaşmak kolay. Kim olsa insanlarla helallaşabilir. Malını gözden çıkardın mı helallaşılır. Şerefin ayaklar altına aldın mı da helallaşılır. Bak şimdi Ebu Zer, yani sahabeden bir tanesi şu siyah kadının oğlu dedi. Sahabeden bir tanesi siyahi olan bir sahabeye şu siyah kadının oğlu dedi. Peygamber Efendimiz dedi ki git onunla helallaş dedi. Sahabe ne yaptı biliyor musun onu helallaşmak için? O siyah kadının çocuğu dedi adamın gitti eşiğine yattı koca sahabe. Eşikte dedi ki ey yavrum kuzum senin bana hakkın geçti. Sen ayağını yüzüme basmazsan bu eşikten beni kimse kaldıramaz dedi.
O adam ağlayarak o sahabenin yüzüne bastı. Öyle bir muhterem sahabenin yüzüne basılır mı? Ama helallaşmak için şerefini ne yaptı? Ayak altına aldı. Şimdi ahirette şeref istiyorsan dünyada şerefini vereceksin. Hak sahibine gidip boynunu eğeceksin. Yoksa sana kimse bedava, kimse hakkını helal etmez. Yap, et, yap, et. Ondan sonra da hakkını helal. Öyle kolay mı zannediyorsun sen? Evet. Ama bundan daha ötesi insanlarla akıllı olanlar helalleşebilirler. Ama asıl helalleşmeyecek bir nokta vardır. O nedir biliyor musunuz? O hayvan hakkıdır. İnsanların, evliyanın, bütün insanların korktuğu hayvan hakkıdır. Hayvan hakkı kolay kolay ödenmez ki. Şimdi anlatacağız hayvan hakkı nasıl ödeneceğini. Mesela hayvan kendi hayvanı olsun, başkasının hayvanı olsun veya hiç kimsenin hayvanı değil, sokaktaki bir hayvan olsun. Hayvan. Kendinin hayvanı, başkasının hayvanı, sokaktaki herhangi bir mesela köpek, herhangi bir hayvan. Eğer kendi hayvanı da hayvan için suçsuz yere bir hayvanı kendi hayvanını dövdüyse bak, kendi hayvanını suçsuz yere dövdüyse, böğrüne veya buduna vurduysa veya suçu olduğu zaman hayvanın suçu var, bir suç işlemiş ama hayvanın mesela yürümemiş, yürüdüğü arkasına vurmuş. Ama yürüdüğü arkasına vuracağı yere de, de işaret, hayvan yürümeyince yürüdüğü vuracağı yere tutmuş, yüzüne vurmuş. Hayvanın yüzüne vurmak haramdır. İnsanın yüzüne vurmak da haramdır. Hayvanın yüzüne vurmak da haramdır. Gitmiş adam, bu hayvan benim değil mi diye kafasına vurmuş, yüzüne vurmuş. Yüzüne vurmak asla caiz değildir. Veya hayvana takatından fazla yük yükletmiş. Veya çatal tırnaklı hayvana heybe yapmış. Mesela biliyorsunuz ki at tek tırnaklıdır. Ama öküz çift tırnaklıdır. Çift tırnaklı hayvana heybe atmak yasaktır. Hatta kitaplarda diyor ki çift tırnaklı hayvan öküzün üstüne heybeyi attı. Ondan sonra öküzün önüne peygamber geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygambere dedi ki ey haberin olsun ya Resulallah, ben sırtımda yük taşımak için yaratılmadım. Ben bak öküzüm, çift sürmek için yaratıldım. Bu adam beni üstüme eğme atıyor deyince Peygamber Efendimiz onun çift tırnaklı hayvana yük yükletmeyi yasakladı. Yasak olduğunu tekrar ihtar etti. Şimdi tek tırnakla e şimdi, yani bazı hayvanlar vardır ki demek ki Sırtına hayvanın tırnaklarıyla hayvanın sırtına yük yüklemek hiç caiz değildir yani. Çatal tırnaklı hayvanın sırtına yük yükletmek caiz değildir. Öküze yükünü yükledip giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı geldik de o öküz benim sırtımı yük yükletmek için ben yaratılmadım dedi. Peygamber Efendimiz de bunu nehyetti. Veyahut hayvanın hakkı nasıl geçer? Hayvanın suyunu zamanında vermez, otunu zamanında vermez. Verse de kusur eder. Bu hakları ödemek çok müşkildir. Onun için hayvanın hakkını geçirmemek lazım. Bir kimse var ya, ya duası makbul bir adam lazım bana diye arayıp duruyormuş kendi kendine. Ona demişler ki filan yerde bir çiftçi var. Vallahi bizim kanaatimize göre o çiftçi hayvanların hakkına, yani hayvanların hakkına iyi bakar. İstersen git de bak demişler. Ne yapar demişler, ne yapar? Çift sürmeye gider, tarlanın bu tarafına da bu tarafına da yem, saman kor. Hayvanları sık sık yemler, saman verir. Ondan sonra işini görer. Varmış adam hakikaten tarlanın iki tarafında da hayvanların yiyecekleri var. Adama demiş ki bana bir dua et. Yavrum ben iyi bir sofuydum ama demiş. Bakma ben bu sofuluğu kaybettim. Nasıl kaybettin ya? Abi demiş o gelen adam. Ben namaza durdum mu hayvanlardan da salındılar. Komşunun tarlasına girdiler. Herhalde komşunun tarlası biraz göbreli miydi gayrı neyse. Oradan tırnaklarıyla komşunun toprağını benim benim toprağımın içine getirdiler. Onun toprağı benim toprağa karıştı. Ondan sonra bende hayır kalmadı dedi. Büyükler böyle dikkat etmişler. Hayvanın hakkını vermeyi kendilerine şiar edinmişler. İşte hak, hayvanın hakkını verenler bak mesela öyle derler. Üstad Bediüzzaman Üstad Bediüzzaman'ın babası çiftçi. Hayvanın hakkını evinde veriyor. Ondan sonra hayvanın yiyeceğini de götürüyor tarlaya. Yollarda da hayvanların ağzına bir çuval geçiriyor ki yollarda gidiyor ki başkasının malını yemesinler diye. Helal kazanmak öyle kolay mı zannediyorsun? Hayvanat hukukuna riayet edenlere Cenab-ı Allah salih evlatlar verir. E hayvanat hakkına, hukukuna riayet etmezsen sen doğru dürüst bir adam sayılmazsın ki. Allah muhafazana işte insanların şeyi hayvana da. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Köpek beslemek evde sünnet değildir.
Köpek besleyenler, İslam dininde evde köpek besleyenler makbul değildir. Ancak bağı, tarlası, hayvanı yani ekini, davarı olanlar köpek besleyebilirler. Onlar mesela çünkü hayvanın muhafazası, ağılın muhafazası, bahçenin muhafazası köpek. Ama şehir içindeki bir apartmanın içinde köpek beslemek hiç Müslüman işi değildir. Hatta ona her gün et yedirse de yarın ahiret Cenab-ı Allah onların köpek beslediğinden dolayı makbul bir insan olmadıklarını anlayacaklardır. Gerçi benim dersim bu değildi ama açılmış da. Evet.